Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizinle birlikte pastel boyaydı. Böyle, böyle rendelenebilecek şeyleri rendeleyeceğiz. Sadece e, çok lazım olan bir şey bu veya rende aleti. Ben elimi tuttururum diye korktum ve bunu zaten bulamamıştım. Ve e, siz isterseniz şöyle rendeyle gerekmiyor ama ben bıçak aldım, şöyle şöyle çıkarmak için. Şimdi ben pastel boya yapmıştım, biraz uzun boya, uzun olmasın diye. Şimdi bir de tuvalet kağıdı rendelemek istiyorum ama olacak mı olmayacak mı o kadar hiç emin değilim. Arkadaşlar boyasını çıkarıyor ama <laughs> biraz biraz çıkıyor gibi. Ama tabii ki siz bunu rendeyle daha iyi yaparsınız arkadaşlar. Şimdi ben e, pastelle birlikte yapalım. Bakın, elinize bir pastel alıyorsunuz ve rendeliyorsunuz şu şekilde. Yani çok kolay. Evet. Sonra arkasını çevirin. Şöyle. İsterseniz üç renk birden yapın. Mesela beyaz. Beyaz biraz fazla olsun ki arkadaşlar daha olsun. Oh, arkadaşlar elim yoruldu. Bu arada altı yine de birazcık geliyor. Onu söylemek de kötü olmaz diye düşünüyorum. Beyazdan yeterince rendeledim çünkü beyaz çok az oldu. Şimdi biraz turuncu istiyorum. Yani çok lacivert yapmışım ama lacivertten o kadar az yaptım ki. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da lacivert ama o lacivert aslında biraz fazla yaptım. <laughs> Evet, lacivertten az koydum. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki renkler karışmıyor mu? Zaten o renk gelince hepsi karışıyor. Şimdi koyuyorum. Bakın arkadaşlar, şu an şöyle gösteremiyorum, döküyorsun. Bakın. Şimdi şunu elimle oynama.
Arkadaşlar karıştırınca aynen çok kötü bir renk çıkıyor. Ama böyle birleşebiliyor yani sakız gibi demeyeyim de birleşebiliyor. Güzel bir renkten kötü bir renk olur yani siz, siz olun, birleştirmeyin. Ben biraz daha rendeleyeceğim ama bundan da biraz renk. Bunlar da siyah renk. Sarı rendeleyeceğim ben arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenirsiniz eğer çok güzel olur. Bunun gibi başka videoları da isterseniz yapar çekebilirim. Ama pastel boya rendelemem bu sefer. Bu sefer başka bir şey rendelerim. Peçeteyi falan rendelerim. Şimdi biraz kırmızı rendeleyeyim. Bak. Rendelemek o kadar kolay değil. Aslında siz başka yerlerde, mesela diğerinde, diğer rendede daha güzel yapabilirsiniz. Şuradan. Yani arkadaşlar size bağlı, imkanlarınıza bağlı her şey. Nasıl yaparsınız öyle olur. Yani sizinki güzel olur, benimki kötü olur. Sizinki güzel, sizinki kötü olurken benimki güzel olur. Öyle şeyler olabilir ama bunu siz, siz olun karıştırmayın derim arkadaşlar. Ve bunu anca evinizin boş bir köşesindeydi, salondaydı, oturma odasındaydı. Salonu böyle çok sevenler var ama biz şu an salonda oturuyoruz, oturma odasında oturmuyoruz. Bu yüzden burada çekmek istedim arkadaşlar. İşte böyle. Bunlarla belki bir baskı yapabilirsiniz. Belki başka bir şey yapabilirsiniz ama yine de değerlendirmeye alın arkadaşlar bence. Değerlendirme köşeniz varsa, mesela benim yok ama değerlendirme köşesi yapın isterseniz. Benim yok ama bunu değerlendirme köşesi yapın ve alın. İlk değerlendirmeniz belki bu olur. Belki ben de yaparım bunun için ama hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Siz de bu kötü şey oldu. Bunu belki de yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani Arkadaşlar bu arada ben videoları izliyorum ve bu onlarla birlikte böyle şeyleri öğreniyorum. Yoksa pastel boyayı şey rendelemeydi. Sonra e, kalemle ta, çizmeydi. Sonra hareket ettirmeydi. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama işte YouTube kanalın olunca filan her şeyi anlamaya çalışıyorsun arkadaşlar. Yani YouTube kanalını benim babam açtı ilk defa. Yani çok şaşırmıştım açınca. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi değerlendirme köşesi yapın. Pastel boyayı rendeleyin, rendeleyin, rendeleyin. Ve güzel, muhtazam bir şey yapabilirsiniz mesela aklınıza gelince. Mesela ben aklıma gelince onu yazıyorum ama bunu yazamam, koyamam. Arkadaşlar iğrenç bir şey oldu aklımda benimkinin rengi. Siz siz olun yani, karıştırmayın ama belki şöyle yapabilirim.